Arkadaşlar Bozok sürünün yanına. Bozo ne ki? Kulaklarını tilkiye gelmiş arkadaşlar. Arkadaşlar Bozok sürünün yanına bir et parçası getirdi. Sürü zaten çok korktu. Ben de şurada oturuyordum. Birden böyle Bozok'un bunu getirdiğini gördüm. Dedim herhalde koyunu kurt tuttu. Köpekleri de elinde aldılar ya da buraya getirdiler. Kendi kendime korktum yani. Bir baktım ki çok ince dana bacağı arkadaşlar. Telif hakkı nedeniyle yaklaşmıyorum. Gördüğünüz gibi koyun değil, dana. Şimdi gidip Bozo'yu arayacağım. Bayağı da köpekler yoktu. Ben de kendi kendime şüpheye düşüyorum acaba. Kurt mu var, bir şey mi var? Havada bayağı bir rüzgarlı. Drone uçurmaktan da korktum. Bozo. Oğlum nereden buldun böyle şeyleri ya? Çok korktum ya. Bir anda kalbim böyle. Çobanlar bilir bunu. Bu hissi böyle birden köpeğin ağzında bir şey gördüğün zaman şüpheye düşen insan yani. Acaba benim sürüden mi gitti diye. Gerçekten şu an çok korktum. Arkadaşlar Bozo da yukarıdan bir şey ağzına almış gibi. Bozo! Bozo! Ben duymuyor mu oğlum? Öyle bir gidiyor ki. Benden kaçıyor resmen. Niye böyle bir hareket yaptı ki? Bozuk, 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 bozuk. Bozo! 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 Niye böyle bir şey yapıyorsun? Bozo! Bozo! <laughs> Bozo, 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 bozo. Bozo! İçeride beni dinlemiyor ya. Aa, alıp oraya gömüyor. Bak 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 bak, yarın yeriz diye. Bozo ne ki? Bozo. Şimdi Bozo işlem halletsin arkadaşlar. Ondan sonra göreceğiz. Çok taze bir dana olması lazım diye düşünüyorum ama bacaklarından danaya benziyor. Koyunlar da aşağıda kaldı ama. Bozo bir kenara çekilir misin efendim? Olaya bir açıklık getirelim. Böyle köpeklerin ağzında şeyler görünce çok korktum ya.
Bozo çık bakalım, çık. Bozo çık. Çık oradan hadi. Bozo hadi geç içeri. Bozo artistlik yapma. Bozo geç içeri. Bozo geç hadi. Çık oradan. Bozo çık. Bozo çık oradan hadi. Bozo çık. Bozo çıkmıyor arkadaşlar. Hadi çık oradan. Hadi Bozo çık. Bu leşi bana vermemek konusunda çok diretli. Bozo çık hadi. Çık. Oturdu. Bozo hayırdır? Ne oluyor? Şşş, tamam tamam. Tamam ölüm. Tamam ölüm. Ben de bakacağım ya. Bakacağım sen. Bunu alıp götürecek halim yok ki Bozo yani. Niye böyle yapıyorsun? Hı? Dur. Bozo ben de bakayım bir ya. Oğlum ben de bakacağım ya. Şu huyundan vazgeçmiyor. Ha. Danaya bakın. Dana mı ne? Kulağını da yemişler. Dana arkadaşlar. Taze bir dana köpekler buldu. Köpek getirip buraya gömdü. Bu bir dana. Çok da ufak. Bozo benden önce koşup hemen alıyor. Bozo dur. Şşş, tamam ölme. Yazık olmuş Bozo işin açıkçası. Kimin danası da çok geçmiş olsun. Kulaklarını tilkiye yemiş arkadaşlar. Bir günlük, iki günlük. Yerini köpekler sapladılar. Ben bulamadım yani. Zaten bunda bir şey kalmaz ki. Kurtlar hemen yer. Ben ama köpeklerin böyle şey yaptığını görünce şoka girdim ya. Bozo. Bozo. Sonra kalbim böyle çat pat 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 atıyor arkadaşlar. Koyunum kurt tuttu diye düşündüm. Yani yarım saat, bir saat köpekler gitti gelmediler. Köpekler gelmeyince zaten ben farkına vardım bir olay oldu ama. Dedim acaba koyunun bir yerde otların arasında kurt yattı tuttu. Ne oldu anlamadım yani. Sonra bozok birden sürünün ortasına dalınca ağzındaki bacaklarla şoka girdim dedim koyunu kurt tuttu. Bozok aldı geldi herhalde. Ama işin şeyi bambaşkaymış. İç yüzü. Bozok. Aslanım. Burada yavrulamış olabilir. Yavrulamış yavrusunu bırakmış olabilir. Genelde inekleri bu aralar serbest bırakıyorlar. İstedikleri yere yatıyorlar. Eğer ağır hamile bir inek varsa o inek burada da bir yerde doğurmuştur. Akşam zaten eve doğru gidiyorlar. İnek doğurmuş olabilir. Sonra yavrusunu terk etmiş olabilir.
Bilemiyorum tam ama. Velhasıl kelam ki dana zayi olmuş. Ya evden getirip bu bölgeye attılar ya da bu bölgede hayvan doğurup yavrusunu bırakıp gitti. İki tane aramızda şık var. Şimdi Mahsun gel. Gel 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 gel. Mahsun, Mahsun gel abinin yanına gel. Ben de özlemişim kerata. Mahsun'a birazcık kete verelim. Hemen keteyi kokusunu aldı ya. Hemen Mahsun. Dur bakalım dur. Lan Mahsun poşet yeme oğlum ya. Tamam dur. Kete vereceğim sana tamam. Yani Erzincan ketesi çok güzel diye ne oluyor? Aslan parçası. Bu da Mahsun'un yavrusu arkadaşlar. Mahsun'u şu kırmızı keçiyle çiftleştirip şu Junior Mahsun'u aldık. Bunu da yavaş yavaş kendime alıştırmaya başladım. Mahsun, Mahsun, Mahsun. Bunun adını da Mahsun koydum ama. Gel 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 gel. Gel babasının oğlu gel. Bu da çok ufak. Haziran ayında falan oldu. Gel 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 gel. Sen de ye, sen de ye. Sen de alış oğlum. Mahsun'un oğlu değil misin? Bu da Mahsun'un eşi. Yanındaki de oğlu. Mahsun. Ben yokken Mahsun sürüye sahip çıkıyor arkadaşlar. Çok zeki bir hayvan. Bazen sinirlenebiliyor ama tabii kırıcı olmuyor bana karşı ama diğer ailenin diğer üyelerine karşı biraz sert. Mahsun. Bana karşı da bazen böyle artistlik yapıyorsun. Şu arkaya bakıp bir geleyim. Koyunlar batağa falan batmasınlar. Mahsun. Mahsun. Gel gel gel. Mahsun. Mahsun. Gel gel gel. Gel Mahsun gel gel. Gel Mahsun gel. Mahsun gel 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 gel. Gel abinin yanına gel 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 gel. Mahsun gel şu konuşmayı tamamlayalım ya. Lütfen böyle yapma gel. Erzincan çetesinin tadını alan daha bırakamıyor. Gel hele gel. Çok rüzgar var arkadaşlar. Eğer rüzgar geliyorsa kusura bakmayın. Mahsun dur. Mahsun. Aferin oğluma. Bayağı da özlemiştim seni. Bayağıdır yaylada kendisi. Beyefendi. Oğlum. Bana vurma ama. Vurma oğlum bana. Sen de abinmiş Mahsun. Mahsun sen de biraz artistlenmeye başladın Mahsun. Bozuk bozuk bozuk. Gel gel gel. Bozuk da bir gelsin. Koyunlar da çok heyecanlı heyecanlı tarlaya doğru gidiyorlar. Mahsun sen beni niye bırakmıyorsun? Bozuk da gelsin bir daha bakalım. Mahsun gel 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 gel. Küçük küçük küçük. Oğlum beni bırakma. Aslanım benim. Sakalına bak.
Bozuk gel, bozuk gel. Gel, gel, gel. Bozuk, bozuk, bozuk gel. Gel, gel, gel. Mahsun, Mahsun. Bozuk, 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 bozuk. Ben ne kadar korkuttunuz oğlum bugün ya. Benim koyunu kurt yemiş herhalde. Gel, bozuk, bozuk, bozuk. Gel bakalım. Gel oğlum gel. Eve mi götürüyorsun? Hele yavrulara götürüyor arkadaşlar. Onlar senin kardeşlerin. Biraz da keçe götürüp. Onu da keçe götür, tamam mı Bozok? Bugün keçe getirmedim. Şşt. Bozo ve Bozok'u açtım. Köpekler eve götürüyorlar. Kalıntıları. Yediğini yediler. Olsun yavaş git. Bozok'u ürkütme. Yediğini yediler, yemediklerini de eve götürecekler. Çok tutumlu bizim köpekler ya. <laughs> Bozları burada gömdü herhalde. Bu da yarın gelir yer. Bozok. Çok korkuttunuz ama olay tabii ki öyle değilmiş. Bambaşka bir olay varmış işin içinde. Ölen danaymış. Arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Burada inekler var. Hayvanlar onlara karışmasın.